Merhaba arkadaşlar, cURL derslerine devam ediyoruz. Ee, bu dersimizde User Agent ve Referer kullanımlarını göreceğiz. Ee, şimdi User Agent ve Referer ne, onlardan biraz bahsedelim. User Agent e, kullanın, e, kullanıcı tarayıcısı. Yani kullanıcı hangi tarayıcıyla e, bağlantı yaptığını sağlayan e, bir özellik. Referer ile hangi referans ile geldiğini gösteren bir özellik. Şimdi neden bunlardan bahsettim? Şimdi siz bir e, siteye bağlanmak istiyorsunuzdur. Yani bir siteden veri çekmek istiyorsunuzdur. Ve karşı taraftaki site e, bazı engeller e, almış olabilir. Yani der ki bu şu referer'dan e, gelmeyen kişilere bu veriyi gösterme veyahut da şu e, user agent'ı olmayan kişiye e, bu bilgileri gösterme demiş olabilir. Şimdi bunların e, kullanımı nasıl? Hemen ondan bahsedelim. E, şurayı bir yapalım. Hemen verimizi ekrana yazdırmayalım. Curl setup diyorum. Yine e, curl oturumu açtığım değişkenimi belirtiyorum. Ve buraya curl opt user curl opt şöyle silelim. User agent yazıyorum. Ve e, değer olarak da buraya Mozilla beş nokta sıfır Windows N T altı nokta iki gibi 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 buraya bir e, tarayıcı bilgisi ekliyorum. Yani bunu şimdi ben elimle yazmayacağım. Hani bunu bulabilirsiniz. Bu sayede o siteye bu tarayıcı üzerinden bağlanmışsınız gibi bir görüntü vereceksiniz. Yani asıl amacınız o. Ha, bunu silelim şimdilik. Tamam. Tarayıcı bilgisini verdiniz adama. Ee, dilerseniz bu tarayıcı bilgisini bir array içerisinden alırsınız. Hani rastgele alırsınız. Bir başka bir tarayıcıyla bağlanırsınız. Bir başka bir tarayıcıyla bağlanırsınız. Kendinizi bu şekilde gizlemiş olursunuz. Ee, ama referer'ı nasıl çözeceğiz dersek e, şu şekilde. E, mesela şöyle yapalım. Curl opt, curl setup C H diyelim ve curl curl opt şu U R L'yi silelim, referer diyelim ve buraya bir değer tanımlayalım. Diyelim ki H T T P google nokta com. Şimdi burada artık e, mertbuldur nokta com'a değil de şuradan ben bir yeni bir P H P dosyası oluşturayım. Buna e, curl nokta P H P diyelim. Ve buraya yapayım, şöyle bir şey yapayım. Print r diyelim ya da print r demeyelim. Echo server H T T P şöyle H T T P Ya da ilk başta şöyle biz bir e, print R ile gösterelim. Gelen verileri görmek için onu gösterelim. Düşündüm de onu e, gösterirsek daha faydalı olacak. Server diyelim. Tamam. Şimdi test amacıyla biz kendi e, sunucumuzdaki, yani lokal hostumuzdaki bir dosyaya bağlanacağız. udemy nokta app curl nokta P H P. Tamam mı? Şimdi bakın, tarayıcıda bu adresi açıyorum. Bakın şurada e, refer, referer gelmedi. Şu anda burada referer yok. Çünkü direkt girdik. Şimdi curl ile bağlanalım. E, ve echo data diyelim. Şöyle. Bakın. Şu şekilde bir e, çalıştırma işlemi yapalım ve bunun kaynağına bakalım. Bakın ne dedi? H T T P referer. Bakın burada yokken bu H T T P referer google nokta com. Yani bu site, bağlandığımız site artık bizim Google'dan geldiğimizi düşünüyor. Yani biz Google'dan gelmişiz gibi bir görüntü verdik. Peki ben buraya tarayıcı bilgisi de ekleyebilir miydim az önce? Tabii ki eklerdim. Şöyle e, ne yazıyorduk? Curl lopt user agent. Buraya A S D bile yazayım. Bakın. Hatta şunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi H T T P user agent, yani geldiği tarayıcı A S D olarak gözüküyor. Yani bu sayede ne yaptık biz? E, oluşturulabilen e, bazı önlemlerin önüne geçmiş olduk. Evet arkadaşlar, bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.